Ne arıyorsun be kapımın önünde?
Yat be yat. Ne arayacağım? Sen o süprüntü dizilerde aç oranı buranı. El alemin herifleriyle yataklara gir bize ya Rabbi şükür.
Kim açıyor lan orasını burasını? Ne biliyorsun da konuşuyorsun? Benim paramla içiyorsun zaten zıkkım içesice. Geber!
Ulan namusunla çalışacaksın, tamam mı? Yoksa ben yapacağımı bilirim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Baba, ne işin var senin burada ya?
Toplantı yeni bitti, karnımızı doyuralım dedik. Avukatlarım, benim beyin takımı. Sen ne yaptın? Bitti mi staj?
Ha, bitti. Bugün de baroya başvurdum ruhsat için.
Çok güzel. Bir gün bana uğra da bunları bir baş başa konuşalım istersen ha.
Baba ne konuşan arkadaşımla baş başa?
Belli mi olur, bakarsın iş teklif ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. Yalnız ben Erhan Bey'e evet demiş bulundum. Yani ona çok ayıp olur.
Oho! Seninle işimiz var sayın meslektaşım. Bir şey imzaladın mı? Gerçi imzalasan da fark etmez ya.
İmzalamadım ama yani sözlü sonuçta.
Tamam işte, süper. Bak ne zaman istersen bana uğra. Bakarsın benim teklifim daha çok hoşuna gider ha. Hadi, afiyet olsun.
Sağ olun.
Babam ve çakalları. Bunlar ülkenin en tehlikeli avukatları ordusu. Suçluyu ipten alırlar, aynı ipe davacıyı asarlar.
Nasıl oluyormuş o?
Boşver, bilmek istemezsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.